Herkese merhaba dostlarım. L P S M L P Dostları T V'nin yepyeni bir videosuyla birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ben L P S M L P Dostları T V'den Boncuk. Bugün sizler için yine bir duyuru videosu çekiyorum. Neden duyuru videosu çekiyorum? Biliyorsunuz ki arkadaşlar yarın okullar başlıyor ve herkes okuluna gidecek, derslerine çalışacak, sınavlara gidecek. Kiminin T E O K sınıfı, sınavı, kiminin L G S'si, bin bir türlü sınava girecekler. Bazıları üniversite sınavı. Evet arkadaşlar, isterseniz e, ben duyuru videoma hiç uzatmadan başlayayım. Evet arkadaşlar, sizler için e, birinci söyleyeceğim şey şu ki, e, biliyorsunuz artık okullar açılıyor falan. Okullar açıldığı için de ben çok video çekemeyeceğim. Cumartesi anca e, hani en fazla iki video gelir cumartesi. Haftada e, maksimum dört video. <clears throat> Ama arkadaşlar bu süreçte sizden istediğim tek ama tek bir şey var. Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. yetmiş iki, yetmiş iki abone için de herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar L P S M Paper diye bir arkadaşımın kanalı var benim. En iyi arkadaşımın. Lütfen onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Ee, gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Film e, Gerçek Annem serisine başladı. bir ve iki partını çekti. Üçüncü partını çektim. Daha bakmadım. Lütfen onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Ve lütfen arkadaşlar YouTuber'sanız da benim gibi cumartesi video çekin. Haftada maksimum dört video çekin lütfen arkadaşlar. Ben sizi düşünerek söylüyorum bunları. Neden mi söylüyorum? Çünkü kimin sınavı, dersi falan dediğim gibi. Bu yüzden yani herkes e, lütfen okuluna göre ve sınav haftalarına göre hareket etsin. Cumartesi neden cumartesi, neden pazar değil veya neden cuma değil diyeceksiniz. Arkadaşlar cuma günleri okul var. O yüzden ödev yapacağım pazartesine falan. Ee, pazar günü de olamaz. Çünkü pazar günü işte annem evi süpürüyor falan. Ee, ondan ziyade yani hadi onu da geçebiliyorum arkadaşlar. Ben onu da geçtim. Hani sesleri falan da geçtim. Erken yatmam gerekiyor. Onları şimdi işte sesini falan vermesi var. Müzik vermesi var. İşte editlemesi var.
O yüzden geç saatlere kadar oturamıyorum. E, çünkü ertesi gün okul var. Arkadaşlar bu yüzden ben sadece cumartesi çekebileceğim ve haftada maksimum dört video çekebileceğim. Ee, yine ödev olmadığı günler ben size video çekmeye çalışacağım. Ama ben etüte gidiyorum arkadaşlar. Okulda etüte gidiyorum. Etütte ödevlerimi yapıyorum. Ee, eğer sınava çalışmam gerekmezse video çekmeye çalışacağım hafta içinde. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere dostlarım.